Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arıza yeni bölümde neler olacak? Ali Rıza'nın Balaban'dan hesap sorduğu tanıtımda konsorsiyumda gerilim artıyor. Balaban'ın söylediklerine inanmadığını söyleyen Halide, Ali Rıza'nın cevabıyla şoke oluyor. Aksiyon dolu sahnelerin nefes kestiği anlar heyecanla beklenirken, konsorsiyumda alınan kararla masanın yeni kılıcının kim olacağı akıllarda soru işareti bırakıyor. Ali Rıza ve konsorsiyum arasında yaşananlar ise merakla bekleniyor. İkili arasındaki gerilim adeta tavan yapacak. Bir türlü Halide'yi bulamayan Haşmet ise Ali Rıza'ya deyim yerindeyse ağzına geleni söyleyecek ve sert çıkışacak. Ali Rıza, Halide'yi bulmak için her şeyi yapacak, her yolu deneyecek. Burada kurduğu bir cümlenin üzerine iyi düşünmek lazım. Ne istiyorlarsa vereceğim. Bu sözler, dizinin bu bölümündeki anahtar cümle oluyor. Ali Rıza'nın kafasının arkasında ne var? Arıza yine reytingleri alt üst etmeye geliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.